Şimdi efendim on bin euro üzerindeki araçlardaki sonraki aracımız biraz enteresan. üç yüz yirmi C E Mercedes. doksan üç model efendim bu C E. yüz altmış üç bin kilometrede Almanya'ya on iki bin sekiz yüz euroya gidiyor. Japonya masrafları dahil. Araba doksan üç model ama şöyle bir <laughs> bakalım isterseniz, arabanın etrafından bir dolanalım. Plakanın izini burada görebiliyorum. seksen beş seksen sekiz falanmış. Bu demek oluyor ki plaka bunun üzerinde bayağı durmuş. Yani bayağı bir süre bir sahip tarafından kullanılmış. Son sahip tarafından plakası değişmemiş öyle. Şimdi arabanın boya durumu vesaire oldukça iyi arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, ben C E'yi daha önceden görmedim hiç böyle şey olarak. E, in person ne derler? Yakinen görmedim. Ama şöyle bir etrafından dolanalım. Boya moya muazzam duruyor üzerinde. Temizlik falan muhteşem. <laughs> Enteresan ya. Vay arkadaş. Şöyle. Evet. Fiyatına bakınca bayağı bir iyi durumda olması beklenir zaten bunun ama çok nadir bir araç ya burada. Burada öyle sürekli karşınıza çıkacak bir araç değil yani. Ama temizliği de temizlik. Şöyle. doksan üç model der misiniz bilmiyorum ama böyle arkadaşlar. Tabii ki ufak tefek yıpranmalar vesaire olabilir. E, derisinde orada burada. Bunda zaten. Arabayı kullanmışlar ama temiz kullanmışlar. Güzel kullanmışlar. Şöyle. Evet. Bir de motorunu çalıştırmadan önce kaputunu bir açalım. Kaputuna bir bakalım. Oba. Rengi de çok güzel renk. Buz mavisi diyeceğim. Öyle bir şey uyduracağım. Ama çok da emin değilim. Uydurmasam mı? Evet, bagajımız açılıyor mu burada? Neredenmiş? Aşağıdanmış. He, aşağıya basıp yukarıyı çekiyormuşuz arkadaşlar. Evet, bagajımız göründüğü gibi burada yine şeyleri var. Alet edevatı var. Kaput açmıştık. Bir de burayı bir kaldıralım bakalım. Hop. doksan üç model ama motorumuz aslan gibi yatıyor burada.
Oldukça temiz duruyor arkadaşlar burası, ben size söyleyeyim. Yani hiç doksan üç model gibi değil. Bunun yerine R B de takılabilir. <laughs> Sıralı altı sistem. Altı silindirli. Aslan gibi. Bak bakımları vesaire yapılmış burada. yüz elli dokuz binde yapılmış en son. Evet. Evet, kaputumuzu kapattık. Şöyle içine doğru bir girelim bakalım. Ama tam olarak yüz altmış üç bin yüz yirmi yedi kilometrede. Şuralara bakar mısınız? Güzel ya arkadaşlar. Tabii ki bak burada mesela yırtık falan var ama yani <laughs> bir zahmet. Bir zahmet. Koltuk ısıtma vesaire var. Kabriyo ama dört camı da var. İndirip kaldırma olayı. Evet. Bu geldi ileri. <laughs> Kontağı açınca. Maşallah. Çabucak da gaz yedi. Çalıştı. Evet. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Bu üç yüz yirmi C E'si. Çok iyi ya. Arkadaşlar yani hop gerisi geri gitti. Kimse oturmuyor herhalde buraya dedi. Darıldı. Bu taraftakinde lamba yok. Şöyle size bir de evet, çatının da açılımını görmüş olduk. Arkadaşlar bu arabayı <laughs> alan müşterimizi tebrik etmek istiyorum sadece. Yani hem böyle bir klasik alıp da hem bu kadar iyi durumda bulabilmek de bir marifet yani. Sürekli böyle kontrol edip bakmak, bulmak. Şöyle ne diyorsunuz? Ba, dehşet bence. Ee, şöyle gözümüz gönlümüz E-Class görsün. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun efendim. İyi günlerde kullanın aracınızı. İnşallah. Ne ya, benim geldiğimi de mi anladın, yere gittin? Yok artık. <laughs> O kadar da değildir. Evet. Gel bakayım çatıcığım. doksan üç model olup da böyle hala sorunsuz çalışıyor olması çatının da e, Mercedes'i tebrik edilecek bir durum yani. Şöyle.
Hop. Oradan da kendini kilitledi. Evet arkadaşlar, vallahi tebrik edilecek durum. Mercedes'i buradan canı gönülden tebrik ediyoruz tekrardan. Bakın mis gibi oldu. Şimdi tüm camlarımızı kapatabiliriz. Tüm camların böyle sıkıntısız kapanıyor olması bile bu yaştaki bir araba için muazzam bir şey. Ben tekrardan müşterimizi hem tebrik eder hem de iyi günlerde kullanmasını dilerim. üç yüz yirmi C E'sini. Muhteşem. Tek kelimeyle harika.